Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda bilgisayarı zamanlayıcı şekilde kapatmayı göstereceğim. Örneğin bilgisayarda yaptığınız bir işlem var ve siz bunu beklemek istemiyorsunuz. Örneğin indirmek istediğiniz bir dosya var. Dosyanın indirme süresi bir saat. Siz bir saat boyunca beklemek istemiyorsunuz. Bilgisayara komut vererek bilgisayarı kapatmak istiyorsunuz. Bir saat sonrası için veya daha ileriki bir zaman için kapatmak istiyorsunuz. Şimdi bunu göstereceğim. Öncelikle sağ tıklıyoruz. Masa üstünden herhangi bir yeri sağ tıklıyoruz. Yeni metin belgesi diyoruz. Yeni bir metin belgesi oluşturduktan sonra çift tıklıyoruz. Metin belgesi içerisine ekranda yazdığım kodu yazıyoruz. Aynı zamanda bu kodu paylaşım yaptığımız e, alanın altındaki linkten bulabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bu komutu yazdıktan sonra süre belirtiyoruz. Örneğin üç bin beş yüz yazdım. Bu kapatma komutumuz. Bu açık olan bir program varsa yine de kapatılsın diye uyarı çıkar bazen bilgisayar kapattığımızda. Bu evet anlamına geliyor. Her türlü uygulamam açık olsa da zorla kapatma anlamına geliyor. Zorla kapat diyor sana. Tire T ise zaman belirtiyor. Şimdi ben tire T'yi üç bin beş yüz yaptım. Bu şekilde bir zaman belirttim. Bakalım sonuç ne olacak? Bunu farklı kaydet diyorum. Dosyamızı kaydediyoruz. Farklı kaydet. Masa üstünü seçtik. Dosyamıza isim veriyoruz. Kapat. Nokta bırakıyoruz arkadaşlar, burası önemli. Bat. Uzantının adı bat olacak. Kapat nokta bat. Bu çok önemli. Dosyamız bat uzantıda olacak. Kaydet diyoruz. Evet arkadaşlar, bu bizim dosyamız. Buna çift tıkladığımızda belirtilen süreyle beraber bilgisayarımız kapanacak. Tıklıyoruz. Evet, bilgisayarımız elli sekiz dakika içinde kapatılacak.
Bu bizim belirttiğimiz süre için elli sekiz dakika. Şimdi bunu iptal edelim. İptal için ise tekrardan metin belgemizi açtık. Aynı şekilde kapat komutu tire A. Bu kapatma komutunu iptal et anlamına geliyor. Yine farklı kaydet diyoruz. Masaüstünü seçiyoruz. Kapat iptal diyelim. Bir isim belirtiyoruz. Herhangi bir isim fark etmez. Sonuna yine nokta bat yapıyoruz. Her zaman bu nokta bat şeklinde olacak. Evet arkadaşlar, şimdi kapatmamız, kapatma komutunu iptal ediyoruz. Çift tıklıyorum. Evet, oturum zamanlanan oturumum iptal edildi diye bir uyarı veriyor. Diyelim ki bugün elli sekiz dakika için ayarlamıştım. Ben bu süreyi uzatmak istiyorum veya kısaltmak istiyorum. Örneğin elli sekiz dakika benim için çok uzun bir süre. Bunu daha da kısaltmak istiyorum. O zaman ne yapmam gerekiyor? Yeni metin belgesiyle uğraşmama gerek yok. Direkt kapat komutumun sağ tıklıyorum. Düzenle diyorum. Veya birlikte aç komutu varsa buradan metin belgesiyle de açabiliriz bunu. Düzenle diyorum. Buradaki süreyi doğrudan değiştiriyorum. Örneğin bin beş yüz yaptım. Bakalım kaç dakika sonra bilgisayarımız kapanacak. Kaydet diyorum. Kapatıyorum. Kapat komutuna tıkladık. Windows yirmi beş dakika içinde kapatılacak. Evet arkadaşlar, süre, süre ile bilgisayarımızı kapatma komutu bu şekilde. Tekrardan iptal edelim. Bilgisayarımız kapatma, kapanmasını istemiyoruz. Evet, bilgisayarımızın kapanma durumu iptal edildi. Bu komutlara, komutların, eee, açıklama kısmında belirteceğim. Bilginiz olsun. Tekrardan uğraşmak istemezseniz, e, açıklama kısmından bu komuta ulaşabilirsiniz. Kısa bir komut ama yine de paylaşacağım.